MUAZZEZ'İN mutfağından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarif ile karşınızdayım. Bugünkü tarifim sizlere tadıyla, kokusuyla sizleri eskiye götürecek şahane bir anne kurabiyesi tarifi. Gerçekten çok güzel kokusuyla eskiyi hatırlayacağınız, bu aralar belki de unuttuğumuz bu tarifi, bu lezzeti tekrardan hatırlatmak istediğim için bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Gelin bu güzel tarifimizi hep birlikte hazırlayalım. Bütün malzemelerimiz hazır, oda ısısında bekliyor. Yoğuracağımız kabın içerisine 2 adet yumurta, 1 su bardağı şekerimizi boşaltıp güzelce çırpıyoruz. Malzemelerin oda ısısında olması önemli arkadaşlar. Hep genel olarak videolarımda belirtiyorum. Kek gibi kabaran tariflerde oda ısısı önemli. Üzerine 2 su bardağı yoğurt. Yoğurt da oda ısısında arkadaşlar. Yoğurdumuzu da güzelce çırpıyoruz. Ve 250 gram margarin veya tereyağı. Margarin de gördüğünüz gibi oda ısısında gerçekten çok önemli. Hiçbir tariflerinizde, yani genel olarak kurabiye tariflerinde margarin eritip koymayın arkadaşlar. Erittiğiniz zaman çok fazla un alacaktır ve kurabiyeler sert olacaktır. Un tabii ki göz kararı ekledim. Çünkü un kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişiyor. Ben göz kararı yaptım ve sizlere bardak ölçüsüyle söyleyeceğim arkadaşlar, kaç bardak eklediğimi. Unumuzu da kesinlikle eliyoruz. Eleyerek koyuyoruz. Biraz kaşık yardımıyla karıştırdıktan sonra kaşığımızı çıkartıp güzelce elle yoğuruyoruz. Üzerine bir paket vanilin, bir paket kabartma tozunu da ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Toplamda 7 bardak un aldı. Benim yumurtalar çok büyüktü. Siz yine de bir 5 bardaktan sonra yavaş yavaş yoğura yoğura ekleyip hamurunuza devam edin arkadaşlar. Çünkü değişiyor dediğim gibi yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne, unun kalitesine göre çok değişiyor. 5 su bardağı undan sonra ölçülü bir şekilde hamurunuzu yoğurmakta fayda var. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsi üzerine hamurumuzu güzelce yuvarlayıp koyuyoruz. Biraz cevizden biraz daha büyük oluyor arkadaşlar anne kurabiyesi. Bu şekilde alıp güzelce avucumuzla yuvarlayıp tepsiye bırakıyoruz.
Bu şekil, bu annelerimizin yaptığı kurabiye, bu sade. Üzerine de hiçbir şey sürmedim. Çünkü benim annem, ben hatırlıyorum küçükken yapardı, hiçbir şey sürmüyordu. Hiçbir şey koymuyordu. Bu şekilde iki tepsi çıkıyor. Çok da bereketli bir tarif. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında kızarana kadar, altı kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Tek tek tepsi atıyorum. İkisini birlikte atmıyorum ki güzelce kabarsın. Ve ilk tepsimiz hazır. Gerçekten çıktığı anda eskiye götüren bir koku, bir tarif, bir lezzet. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da dileklerinizi de yorumlar kısmında yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizlerden ricam, emek veriyoruz. Emeğimize saygı, videoyu hızlandırıp da izlemeyin. Bugünkü sizlere tarifim bu. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.